Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başlığında ve kapakta da görmüş olduğunuz üzere bugün Scania S için nasıl kalp led dizaynı yapılır bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Scania R'da olmuyor galiba, emin değilim, onu daha denemedim, yani bunun düşük kabinde oluyor mu olmuyor mu ondan emin değilim. Ama ve lakin S için olduğunu biliyorum. Sizler de R için geçip deneyip bizlere bilgi verebilirsiniz. Yorumlarda bekliyorum eğer deneyediyseniz. İlk başta arkadaşlar Scania'mızı alıyoruz. Panjur'a herhangi bir şekilde bir led dizaynı olmaması gerekiyor. Herhangi bir parça ekli olmaması gerekiyor. Neden dersiniz? Çünkü şu anda görmüş olduğunuz 4 tane LED'i gidip servisten eklemeniz gerekiyor. Aynı konuma gördüğünüz gibi geçip isterseniz renkli, ister panjurunuz ister renkli ister renksiz olsun, yani stok olsun fark etmiyor. Bunları gidip ilk başta bir güzelce LED'lerini koyun. 4 tane LED koyun, parlatmayın. Bunları yaptıktan sonra ise sizlere açıklama bölümünde vermiş olduğum kodlamaya başlamadan önce yapılması gerekenler adlı videoyu izleyip daha sonrasından buradan kaldığımız yerden devam edelim. Eğer kodlama bilmiyorsanız o videoyu izleyin arkadaşlar. Ya da nasıl yapılacağını tam emin değilseniz kodlama hakkında. İlk başta onu izleyin arkadaşlar. Daha sonrasında burada kaldığımız yerden devam edelim. Onun haricinde ise yine açıklamada bulunan blog sayfamı, bunun kodlarını paylaştığım blog sayfamdaki linki bırakacağım. Oradan da gidip kodları alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben şu anda masa üstünde not defterinin içinde duruyor da daha hazırlamadım. Onu hazırlarım ben sizlere. Video izlediğinizde hazır olmuş olur zaten. Servise gidip 4 tane ledinizi taktınız arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kayıt global olarak scroll tuşu ama ben del tuşuna atadım. İzleyeceğiniz videoda da zaten söylüyor eğer izlediyseniz. Hızlı kaydımızı aldık. Sol üstte kaydediliyor yazısını gördük. Daha sonrasında ise arkadaşlar masa üstüne dönmemiz gerekiyor. Alt tab ile masa üstüne dönüyoruz. Benim sizlere verdiğim kodlar bunlar olacaktır. İsterseniz buradan tek tek alıp da yazabilirsiniz. Ama direkt hemen linke tıklayıp da gidebilirsiniz. Zaten herhangi bir gereksinim yok. Bunu ben bir kapatayım. Daha sonrasında bir tane dosya gezgini açmanız lazım. Dosya gezgini klasörü. Buradan belgelere giriyoruz arkadaşlar. Belgelerden Euro Truck giriyoruz ve buraya Profiles dosyamızı buluyoruz. Bulduktan sonra ise hızlı kaydımızı aldığımız tarih ve saati tekrar burada araştırmamak için değiştirme tarihine iki kere tıkladığınızda buradaki aşağı oku yapacaksınız. Daha sonrasından en üstteki klasörü açıp save deyip quick save deyip GameC dosyanızı SLL Dispenser'e sürükleyip Daha sonrasında Games'yi açın. Bu Games'i ister Note Plus'la isterseniz not defteriyle de açabilirsiniz. Ama göze daha hoş gelmesi için Note Plus'ı kullanıyorum ben. Bilginiz olsun. Sizler de kullanabilirsiniz. Zaten illegal bir durumu yok. Free olarak satılmakta, bedava. Bunu kapatabiliriz. Daha onluk işimiz kalmadı. Daha sonrasında aracımızın plakasını öğrenmemiz gerekiyor. Benim aracımın plakasından iki tane aynı araçtan olduğu için arattığımda iki tane gelecektir. Ama ve lakin hemen şu DAF'tan ben örnek göstereyim. Sizin aracınızın plakasında aynı bu şekilde bir yazı vesaire varsa plakanızda aratmanız gereken şey BHX1 yaptığınız zaman arattırdığınızda bu BHX1'i alta atıp buraya geliyorsunuz. CTRL F yapıp buraya aynı şekilde büyük küçük harf uyumuna bakarak BHX boşluk 1 arattırdığınızda bulacaktır. Veya sizler de artık plakanızın sondaki sayı ve haneleri arattırdığınızda aynı şekilde bulacaksınız. BHX örnekti, bilginiz olsun. Benim plakamda thekngssworks olaraktı. Yani The Kings'ti. Ben direkt olarak Scania Data olarak aratacağım için bende iki tane aynısından olduğu için ben biliyorum alttaki olacak. Yani bu. Siz de plakanızı arattığınızda burada çıkacaktır. Sizlere vermiş olduğum kodu geliyorsunuz burada kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bu kodlama sırasında zaten ben buraya da yazdım. Onu da açıklamasını yapayım. Geliyorum şuraya yapıştırıyorum. Hemen datanın üstüne plakanın altındaki şuraya tıklayıp 2 enter atıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra ise arkadaşlar ben şurayı sileyim. Eğer ki panjurunuz, yani aracımızın şöyle göstereyim. Aracımızın ön tarafındaki panjur sizlerde eğer renkliyse Car Paint yazacaksınız. Eğer renksiz benim gibi stok haliyle ise aynı bu şekilde stok kalacak. Eğer renkli ise şunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz ve buraya yapıştırdığınız zaman bu renkli olarak geliyor. Eğer ki renksiz yaparsanız zaten fark edeceksiniz ki değişik bir stil ortaya çıkıyor. Çok değişik renkler oluyor. Yani nasıl derseniz şu sol üstte bakın, hatta burada da var. Görüyorsunuz. Şöyle bir çıkıntı var fazladan. Ondan dolayı eğer bunu renkli yaparsanız kötü durabiliyor. Ben denedim örnekte olarak da. Her neyse. Buraya geldiniz, bunları yaptınız. Daha sonrasında şunları kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, yapıştıracaksınız. Buraya 1, 2 enter attım. Ben yapıştırdım. Aşağı indim. Bunun da kodunu kopyalayıp yukarı çıktım ve yapıştırdım. Burada sizler sayıları aynı olmayabilir. Ben bunları XX olarak vereceğim. Siz onu herhangi bir şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğer ki ben nasıl yapacağım diyorsanız da şu şekilde yapacaksınız. Aşağıdaki bir tane nemlesi kopyalayın. Hepsini atın. Ya da şöyle örnek göstermem gerekirse yani gelin bunu buraya gelin, buraya atın. Bunun sondaki sıfırı silip 1 yapın.
Buna da aynısını yapın. Silin. Buraya 2 yapın. Ondan sonra buraya gelin. Bizim eklediklerimiz bunlardı. Bunu sil 1 yap. Geldin bunu sildin. 2 yaptın. Daha sonrasından buradaki sayılarımızı ayarlıyoruz. 56'yı da 57 yapıyoruz. Alttakini 58 yapıyoruz. CTRL S ile kaydediyoruz ve hiçbir şey kapatmıyoruz. Direkt oyunumuzun içerisine geçiş yapıyoruz. Oyunumuzun içerisine geçiş yaptık. Normal ledlerimiz var. ESC yaptık. Kaydet yükle, oyunu yükle, yükle, yani hızlı kayıt yükle ve evet dedikten sonra yüklenecek. Görmüş olduğunuz ledlerin oraya normal ledler gelecek ama ve lakin akşamleyin gerçekten kalp gibi duracak. Gündüzleyin kötü olarak gözükebilir ama akşamleyin güzel ve net bir şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi gündüzleyin biraz kötü duruyor. Ama ve lakin gel görün ki gece yaptığınızda çok da hoş bir şekilde bir kalp ortaya çıkıyor. Bunları parlatabilirsiniz. Kanalda videosu var. Bu videodan bir iki ya da 3 tane video öncesi ya orada görürsünüz çok rahat bir şekilde. Optimizasyonlu parlatma vesaire ben anlattım videoda. Onu nasıl yaparsınız? Çakar eklemek isterseniz nasıl yaparsınız? Onu da videoda anlattım arkadaşlar. LED içerisine gizli çakar ekleme videosu. Onu izleyin arkadaşlar. Birebir aynısını yapın. Parçalarınızı bulun. LED'lerinizi ekleyin. Başka bir sorun yok. Burada 3 tane panjur var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tanesi DAF XF. Yani şöyle bir tanesi DAF XF, bir tanesi Scania R'ın panjuru F-Inlay'ı. Bu F-Intake Cup. Bir tane de kendi aracınızın F-Intake'si var. Onu da şu şekilde arayıp buraya bulabilirsiniz. Aşağı yaptığınızda ya da F-Inlay Cup da olabilir. Evet, bu F-Inlay Cup yaptığınızda zaten panjurunuzu bulacaksınız. Bunları geçip çakar ekleyebilirsiniz. Gizli çakar nasıl yapılacağına dair yine videoda var. En kötü videonun sonundaki yere eklerim. Zaten sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İstek öneriler için yine yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.